Artık işlerimi halletmek için masaüstü simgelerine birden çok klasöre ihtiyacım yok. Sadece ücretsiz açık kaynak kodlu Kando uygulaması ile bütün ihtiyaçlarımı bu şekilde bir uygulamayla çözüp masaüstü kalabalığından kurtuluyorum. Bugün sizlere keşfettiğim açık kaynak kodlu Kando uygulamasını anlatacağım. Bir düzen takıntım var. Belki bir nebze de bir hastalık <laughs> derecesi seviyesine çıkmadı çok şükür ama hani hep böyle bir düzen takıntım vardı. Çok eski dosyalarım bile çok e, temiz, düzenli bir şekilde tutuluyor yıllardır. Masaüstümü de yıllar öncesinde çocukken e, böyle işte sıralı bir şekilde yukarıdan aşağıya doğru ayarlamak değil de böyle ayarlamak benim daha çok hoşuma gitmişti. Böyle işte ana klasörleri buraya koyuyordum. İşte kendi o, o dönemde neyle ilgileniyorsam onunla ilgili uygulamaları buraya koyuyordum. Bu tarafta biraz daha böyle genel kullanımlar vesaire oluyordu. İşte sol alt kısımda da tarayıcılar vesaireler oluyordu. Daha sonrasında işte burası yetmemeye başlayınca ya da buraya her şeyi koyduğumda buranın aşırı derecede uzamasıyla birlikte aşağıyı yani görev çubuğunu kullanmaya çok fazla başladım. Fakat şey gitgide Microsoft bunu gitgide bozmaya başladı. İşte buradan bir şeyler fışkırtıyor, şuraya yaklaşıyorsun hemen bir panel falan açılıyor. Burası çok daha dolu. Şu an bu ikinci ekran olduğu için buralar gözükmüyor ama ikinci ekranda inanılmaz derecede dolu, çirkin bir hale getirdi. Ben de direkt bilgisayarı alır almaz hemen şu görev arama çubuğunu gizliyorum. Şunları kapatıyorum. Ne bileyim işte görev çubuğu davranışlarından şunu sol tarafa falan yapıştırıyordum. Bu şekilde kullanmaya başlıyordum. E, ama ondan sonra fark ettim ki hani bu tamam büyük ekrandayken şu an monitörü kayıt alıyorum. Büyük ekrandayken benim için hiçbir sıkıntı çıkartmıyor ama laptopum on dört inç ekrana sahip ve haliyle şey oluyor. Çok fazla şey koyduğum zaman aşağıya taşma oluyor. E koymayınca ekran zaten hiçbir şey koymak istemiyorum elimden gelse oraya. Daha çok şeyi kullanmaya başladım. Windows tuşuna bastığımız zaman işte bu açılan pencereyi kullanmaya başladım. Burayı bir düzenlemeye falan çalışıyordum. Bu şekilde ihtiyacıma uygun bir şekilde düzenlemeye çalışıyordum. Ama bu da böyle yeteri kadar şeyi beni heveslendirmiyordu. Çok tatmin etmiyordu yani. Yıllar öncesinde yine bu takıntıya düştüğüm zamanlarda Rocket Dock denilen bir uygulamayı keşfetmiştim. Bu uygulama yirmi yıllık, yanlış hatırlamıyorsam. yirmi yıllık bir uygulama ve böyle Windows'ta Mac kullanmak gibi yukarıda şöyle bir panel açıyor. Tabii siz bunu isterseniz sabitlerseniz, isterseniz e, otomatik olarak gizleyebilirsiniz. Çok eskimiş gibi gözükmesine bakmayın. Buna paketler yükleyebiliyorsunuz. Bunu, e, buna güzel tasarımlar tasarlayan birkaç tane e, kişi var. Onların direkt tasarımlarını yükleyebiliyorsunuz. Ve burada kendi stillerini bile birazcık uğraştığınız zaman çok güzel gözüküyor. Aslında bayağı bir Mac'e benzetiyor. Tabii ben bunları Mac'le ilgili herhangi bir şey bilmediğim zaman da keşfetmiştim. Yaklaşık sekiz on yıl falan oldu herhalde ben bunu keşfedeli, bu uygulamayı. Ee, böyle çok işime yarıyordu. Buradaki uygulamaları buraya koyuyordum. Ama derken yine Mac'teki gibi sorun başladı. Mac'te de aynı sorun var. Burası doluyor bu sefer de. Nasıl ki aşağıda görev çubuğu doluyordu. Mac'te de burası doluyor mesela. Bu da böyle upuzun bir şey olmaya başlıyor ve kullanılamaz hale geliyor. Tam da ben ya en iyisi şu Rocket Dock'u indireyim derken internette Rocket Dock alternatif adında bir arama yaptım ve gerçekten kullanımımı, bilgisayar kullanımımı değiştirecek mükemmel bir uygulama buldum. Ayarladım. Tam olarak kullanım senaryom böyle. Tam istediğim hayalimdeki gibi.
Aşağıda görev çubuğu yok. Yukarıda açılır hiçbir pencere yok. Hiçbir ikon yok. Bu şekilde bir masaüstü. E, burada ne yapılabiliyor tabii ki, işte Windows tuşuna basıp bir şeyler mi aratıyorum vesaire. İşte Power Toys denilen araçlar gelişti şimdi. Yine Mac'teki gibi şöyle aramalar yapabiliyorsunuz. Alt Space'e bastığım zaman işte hangi uygulamayı açmak istiyorsun falan gibi şeyler vardı. Mesela başına nokta koyup programı arayabiliyoruz bu şekilde Visual Studio vesaire tarzında. Ama hayır, açık kaynak kodlu Kando adında bir uygulama buldum. Önce bir onu göstereyim. Kando bu şekilde tamamen açık kaynak kodlu, masa üstünüzde çalıştırabileceğiniz mükemmel bir uygulama. Hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde e, istediğiniz linkleri atayabiliyorsunuz, komutlar çalıştırabiliyorsunuz. E, GitHub üzerinden erişimi var. İsterseniz alıp repository'yi düzenleyebiliyorsunuz, paket geliştirebiliyorsunuz, tasarım geliştirebiliyorsunuz. Mükemmel bir uygulama. Artık bu Kando ikonuna bile ihtiyacım yok. Önce bir tane tuş atıyorsunuz. Ben Shift ile Space'e atadım. Shift ile Space'e bastığım zaman şöyle bir araç açılıyor önümde. Yukarıda nasıl e, kullanılacağıyla ilgili bir tanıtım var. Geliştirme kısmında şu an hangi sürümde olduğunu gösteriyor. Aşağıda ayarlar butonu var. Ayarlar butonuna gittiğimiz zaman bunların hepsini koyabiliyoruz. İşte hangi uygulamaya koyacağız, hangi uygulama hangi komutu yürütecek. Burada bakın alt menü oluşturabiliyoruz. Metin yapıştır, komut çalıştır, U R L aç, dosya aç, yönlendir, kısa yol tuşla-, tuşlarını simüle et tarzı bir sürü içeriği var. M-, menü temalarını buradan değiştirebiliyoruz. Başka açık kaynak kodlu bir şekilde paylaşan insanların menülerini kullanabiliyoruz. Bu şekilde mükemmel bir uygulama geliştirmişler ve artık masaüstü kullanımın tamamen bundan ibaret benim. Shift Enter dediğim zaman şöyle bir alt menüler açılıyor. Ben bu şekilde tasarladım. Ee, mesela bir yer dosyalara gitmek istiyorsam yer imlerimden işte önce bu bilgisayara tıkla, ardından indirilenler klasörüne tıkla vesaire değil de tık tık şeklinde bastığımda hemen indirilenler klasörüm açılıyor. Ondan sonra buraya geliyorum. Alt menü içerisinde de farklı alt menüler ayarlayarak mesela buradan sosyal medya uygulamalarıma gidebiliyorum. Buradan araçlardan mesela hesap makinemi hızlı bir şekilde açabiliyorum. İkinci ekranda açıldı tabii bu. Ee, ondan sonra bilgisayarımı bile buradan direkt kapatıp başlatabiliyorum. Bu bütün özelliklerin hepsini dengeliyor. Ayarlar kısımlarını açıyorum vesaire. Yapay zekadaki uygulamaları direkt şey yapıyorum. İkonları bu arada kendileri tasarlamış. DeepSeek'e daha tasarlamamışlar. O yüzden herhangi bir balık koydum ama bu şekilde tıkladığım zaman Gemini'ye örneğin bir tane Gemini sayfası açılıyor bu şekilde. Ondan sonra bütün web bağlantılarımı, YouTube'u vesaireyi bunları hıp hızlı bir şekilde gidebiliyorum. Müziğimi durdurabiliyorum, sesi kısıp açabiliyorum. Bütün bunların hepsini sadece bu uygulamayla yapabiliyorum. Özellikleri bitmiyor. Bir sürü özelliği var. İsterseniz ben şu an tıklayarak yapıyorum ama bir süre sonra elim alıştığında ben bunu direkt götürdüğüm yere doğru açılmasını da onaylayabilirim mesela. Bu gibi menü davranış özellikleri var. Örneğin üzerine gelme modunu işaretlediğim zaman artık ben bunun üzerine geldiğimde o otomatik olarak orayı açıyor mesela. Bu şekilde şu an herhangi bir şekilde tıklamıyorum. Hıp hızlı bir şekilde gidiyor. Excel'i açtı vesaire. Bu tarz bir uygulama keşfettim. Belki size de faydalı olur diye düşündüm ve sizinle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.